Paşa. Paşa ne olmuş sana? Paşa. Paşa ne olmuş sana? Paşa sana ne olmuş öyle? Hı? Paşa. Sana ne olmuş öyle? Hı paşa? Paşa. Seni tıraş mı ettiler paşa? Paşa bana bak paşa. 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 Paşa ne olmuş? Paşa sana sakız vereyim dur. Bekle. Bekle paşa. Tamam bekle dur bekle dur. Dur paşa dur. Dur bekle paşa. Dur bekle. Paşa sakızı çok sever. Bekle paşa. Bekle dur. Dur bekle paşa. Paşa dur. Dur bekle paşa dur. Kağıttan çıkarayım. Al paşa. Paşa sakızı çok sever arkadaşlar. Paşa sakızı çok sever. Gel öpeyim seni. Gel öpeyim seni. Öpeyim seni gel. Gel. Oğlum sakız çiğnemek için vardı. Sen yuttun mu sakızı? <laughs> He paşa? O çöp çöp. Sen sakızı yuttun mu?